Bırakın okumayı, daha harfleri bile bilmiyor. Kitap mı okuyorsun? Nasıl okuyorsun? İnci, okuyorum dedim ya. Kitabı önünde tuttu ve ona bakmaya başladı. İşte böyle okuyorum. Güldüm. Hadi git işine kızım. Sen nasıl kitap okuyacaksın? İnci, okuyorum. İtiraz ettim. Sen okuma yazma bilmiyorsun. Kitabı nasıl okuyabilirsin? İnci hafif hafif güldü. Okurum. Benimle bir iddiaya var mısın? Ha, ne güzel. Bana bir eğlence çıktı. Bedavadan bir dondurma yemek bu sıcakta hiç de fena olmaz. Hemen İnci'nin attığı pası yakaladım. Varım. Dondurmasını ama. Yenilen hemen akşamki dondurma payını verecek. İnci birden ayağa fırladı. Doğruca mutfağa gitti. Hemen buzdolabına doğru koştu. Buzluğu açtı ve oradan bir dondurma aldı. Şaşkın bir biçimde onu izliyordum. Az sonra İnci yanında annemle birlikte oturma odasına geri geldi. Şaşırmıştım. İnci az önce buzluktan aldığı dondurmayı annemin elindeydi. İnci'ye baktım ve sordum. Ne oluyor? Annemi niye çağırdın şimdi? Annem de şaşkındı. Bir bana, bir İnci'ye baktı. Çocuklar, neler oluyor? Mutfakta işim gücüm var benim. Beni neden meşgul ediyorsunuz? Anneme bakarak omuzlarımı kaldırdım. Anne, vallahi ben bir şeyden haberim yok. Bunun üzerine annem İnci'ye döndü ve sordu. Kızım, beni neden buraya getirdin? İnci bana bakarak konuştu. Annem hakem olacak. İddiayı kaybedersen sonra mızıkçılık yapabilirsin. Bu konuda sana güvenmiyorum. İnci böyle deyince birden coştum. Ben de sana güvenmiyorum. Tamam, kabul ediyorum. Annem hakem olsun. Annem, ne iddiası bu? İnci elindeki kitabı salladı. Ben kitabı okuyacağım, abim okuyamazsın diyor. Annem güldü. Nasıl okuyamazmışsın? Hemen atıldım. Basbayağı okuyamaz işte. Orada yazılanları bize aynen söyleyemez. Annem, orada yazılanları bize aynen söyler. Şok olmuştum. Anneme baktım. Nasıl söyler ya? İnci okumayı bilmiyor ki dedi. İnci atıldı. Biliyorum. Orada yazılanları aynen söylerim. Annem onu onayladı. Evet, aynen söyleyebilir. Sinirlenmeye başlamıştım. Atıldım ve İnci'nin elinden kitabı kaptım. Sonra kitabı masanın üzerinde koyup ilk sayfayı açtım. İnci'yi de masaya oturttum. Hadi bakalım. Orada yazılanları bize aynen söyle.